Herkese selam dostlar. Bugün yepyeni bir Vice City videosu ile karşınızdayız. Uzun zamandan beri Vice City videosu gelmiyordu. Bugünü buldu. Vice City videosu ile arkadaşlar tekrardan karşınızdayız. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere gerçekten o değişik şeyi yineleyeceğiz arkadaşlar. G T A San Andreas versiyonunu yapmışım. Şimdi de Vice City versiyonunu yapacağım arkadaşlar. Bu ayarı yapmazsanız eğer başlık altındaki videomuza geçelim arkadaşlar ilk olarak. İlk olarak bunları, yani daha doğrusu bunu sizlere göstermek için bizim Love Fist'in görevinin bir tanesinde Ee, bu örnek olabilir. Şimdi oraya gideceğiz Love Fist'in görevini ve sizlere göstereceğim. Bu ayarı yapmazsanız eğer hani bu görevleri geçemezsiniz gibisinden cümleler kullanabiliriz bence. Çünkü çok zorlaşıyor arkadaşlar oyun. Zaten ben bunu San Andreas'ta falan anlatmıştım. Şimdi geldik Vice City'ye. Bugün burada da sizlerle birlikte anlatacağız. Umarım işinize yarayacak bir video olur arkadaşlar. Hala kanalımıza abone değilsiniz bu arada. Aşağıdan bizlere abone olarak bizlere destek olabilir. Ve bu videoda bin beş yüz like istiyorum ki diğer arkadaşların da bu videodan faydalanması için arkadaşlar. Şimdi geldik Love Fist'in e, görev yerine. Hemen alalım görevimizi buradan. Görevimizin ismi Hız Tuzağı iki arkadaşlar. Yani şu bizim görev var ya, bir tane araba sürme görevi. Arabayı durdurunca araba patlıyor ya, o görev işte. Arabaya bir bomba koymuşlar ve biz de sürmemiz lazım. Durursak araba patlıyor arkadaşlar. Sadece yüz kilometre gitmemiz gerekiyor diyor. Bu görev arkadaşlar geçemeyen arkadaşlarımız vardır. İlla ki vardır. Evet, burayı şimdi bakın burada konuşuyorlar. Şimdi burayı geçemiyor muyuz lan, hadi. Sizin işiniz bitti. Size arkadaşınız olmamış bir şans vermiştim falan filan. İşte dediğim gibi arkadaşlar arabaya bir bomba kuruyorlar. Biz de bu bombayı çözmek için arabayı sürmemiz lazım. Durursak patlıyor bu bomba. Şimdi bu görev arkadaşlar hemen dur, durursanız yapamazsınız. Hani bayağı böyle hızlı sürmeniz lazım. E S C'ye basıyorsunuz. Buradan ayarlar arkadaşlar. Buradan görüntü ayarları ve frame limiti kapalı yapmıyorsunuz. Buradan açık yapıyorsunuz. Daha arkadaşlar oyun birazcık kasacak. otuz F P S olacak ama eğer siz ufak bir hata yaptıysanız yine de araba patlamayacak. Hani bar arkadaşlar daha böyle yavaş dolacak. Eğer frame limit kapalı olsaydı, yani altmış F P S'de oyun oynasaydınız eğer, araba hemen durduğunuz anda patlayacaktı. Yani daha hızlı dolacaktı. Bu yüzden ben bu görevi yayınlarda falan yapamamıştım. Bakın çok az doluyor. Duralım biraz şöyle. Bakın çok az doldu. Ufak bir hata yapsanız bile frame limit kapalı olduyken arkadaşlar hemen araba patlıyordu benim. Hani ben diyordum nasıl olabilir bu falan filan, yapamıyordum hiçbir şekilde. Ama ben frame limiti açık yapınca, açık yapınca oyun otuz F P S düşünce böyle bir şey oldu arkadaşlar. Yani böyle bir kolaylık oldu. Oyun demek ki böyleymiş. Yani zor yapmamışlar bu görevi. Ben de bunu anlamış oldum. Bakın rahat rahat sürüyorum arabamı, hiçbir sıkıntı yok.
Yani dönebiliyorum ya güzelce. Tabi biraz orada durduk. Şimdi patlayacaktır araba. Ve patladı. Orada biraz durdum çünkü çok yavaşladım. O yüzden patladı. Yoksa arkadaşlar dediğim gibi böylelikle de oluyor. Ee, neden arkadaşlar böyle? Neden frame limit olayı böyle diyecek, e, soracak olursanız. Arkadaşlar oyun ilk olarak e, PlayStation'a çıkmıştı. PlayStation ikiye büyük ihtimalle çıkmıştı. Evet, ikiye çıkmıştı. ikiye çıkınca da konsollar otuz F P S olarak oynatıyordu. altmış F P S yoktu o zaman. Hani otuz F P S olarak oynayabiliyordunuz. P C'de portlanınca iki bin dört iki bin beş civarı falan olunca arkadaşlar böyle bir sıkıntı oldu. Hani e, aslında olmayacaktı. İşte frame limiti kapalı yapınca oyun kafayı yiyor. altmış F P S falan olduğu için arkadaşlar oyun kafayı yiyor. Şu konsollarda eskiden otuz F P S'ti. Öyle diyebiliriz. Şimdi başka bir e, seçenek arkadaşlar, yine frame limiti içine yarayacak bir şey var. Buradaki görevi mesela örnek olarak gösterebiliriz. Hemen arkadaşlar gidelim o göreve. Buraları kesebilirim. Fark etmez. Hop ver bakalım şu arabayı bana. Hop, durmadı. O araba durmadı. Fagio sesi duydum. Fagio'yla da gidilmez be. Neyse gidelim. Fagio'yla da gidelim. Şimdi hemen gidelim arkadaşlar. Yani dediğim gibi frame limit'in olayı bu. Hani yaparsınız kurtulmuş olursunuz. Yapmazsanız da çile çekersiniz. Ben yayınlarda çektiğim gibi arkadaşlar sizler de çile çekersiniz. Çok kötü yani. Bu frame limit olayını düzeltecek bazı böyle dosyalar mevcut oyunda. Oyunda demişim pardon, internette. Hani internetten indirirseniz bu şeylerden kurtulabilirsiniz ve ben yine yanlış yoldan geliyorum. Bu Vice'de arkadaşlar ben e, az biliyorum. Yani çok az oynadım hayatımda. Bunu bak araba şey mesela, aa bakın bak mesela. Mesela yani bak çok güzel bir şey değindik. Mesela bak araba geri geri gelecek ya. Bazı noktalarda çok yavaş geri dönüyor. Mesela şurada. Eğer ben frame limiti açık yapayım. Açık yaptık frame limiti. Daha hızlı bir geriye gidiş şeyi olacaktır bakın. Dönüşler, virajlar daha böyle hızlı olacaktır arkadaşlar. Çık lan şuradan. Neyse ben yoluma göre gideyim arkaya doğru. Bakın daha hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Dönüşlerimiz daha böyle şey güzel. Frame bir tık e, kapalı yapalım. Bakın frame kapalı yapınca da yine aynı şekilde oluyor. Ama bazı dediğim gibi arkadaşlar bazı arabalarda oluyor bu. Bazen yaşanıyor, bazen yaşanmıyor. Çok değişkenlik oluyor bu. Sizler zaten biliyorsunuzdur bu araba falan arkaya neden gitmiyor diye. Tanklarda mesela oluyor. Ee, hani başka böyle ağır yüklü araba, arabalarda oluyor. Sizler fark ederseniz hangi arabada diye yorumlara mutlaka yazın ki yani şey açığa kavuşturalım. Şimdi Diaz'ın görevinde arkadaşlar hızlı bot görevine geçeceğiz. Orada da sizlere yine frame limit'in olayı var. Bir örnek var yani. Onları sizlere göstereceğim. Ya bunlar işinize yarayacak arkadaşlar. Oyunu daha hızlı bitirmenize, e, görevleri daha hızlı yapabilmenize katkı sağlayacak diyoruz. Ve şimdi Starfish Adası'ndan bizim Diaz'ın malikanesine geldik. Daha sonra Tommy Vercetti'nin malikanesi olacak yere geldik.
Aman aman in bakalım. Evet, birazcık oyun şey. Hızlı bot görevi arkadaşlar. Burada da sizlere göstereceğim. Şimdi hızlı bot görevi için hemen bizim bot yardı git ve hızlı botu bul adlı görevdeyiz. Ve burada da ufak bir şey var arkadaşlar. Nasıl bu görev hızlı yapılır adında da hani ufak bir sizlere e, oynayış şekli göstereceğim. Hani bu da videomuza biraz katkı sağladı. Ha, bu videoda baya baya şeyler var arkadaşlar. Bilgiler var yani Vice City ile alakalı. Mutlaka izleyin, kaçırmayın diyorum. Çünkü ileride dediğim gibi e, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu görevde de taktik var bir tane. Onu şimdi deneyeceğim ben. Şimdi bizim ikinci şehir yani karşı yere geldik. Küçük Havana'dan ileri doğru gidiyoruz. Bu bizim gemilerin olduğu, bakın aha bak. Vice Limanı'na gidiyoruz yani. Evet, oradan gideceğiz ve sizlere bir tane daha taktik göstereceğim orada. Yine frame limit olayı var orada da. Onu göstereceğim sizlere. Şimdi indik. Buraya geldiniz, şu adamın kafasından vurun, tamam. Sonra hızlı bir kaçış yapın. Hadi arkadaşlar koşalım. Buraya geldiniz, bakın oradan içeri açmayın. Tuşa basmayın yani. Buradan geçin geçin. Size sıkacaklar burada, iyi kaçın. Sonra buradan F'ye basın yani biniş tuşuna ve kaçtınız arkadaşlar. Tuşa basmanıza gerek yok. Bakın ben sürürken çok yavaş gidiyor şey tekne, bakın. Böyle hep alçalıyor alçalıyor bir şeyler oluyor bakın. Çok yavaş gidiyor yani, yere çarpıyor hep. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Frame limit'in olayı var yine burada. Görüntü ayarlarına geldik. Yine frame limit'i açık yaptık. Bu sefer yere çarpmadan artık daha hızlı gideceğiz. Bakın arkadaşlar daha hızlı gidiyoruz. Artık öyle hani böyle yere falan çarpmıyor fazla. Görüyorsunuz zaten bakın. Bakın bakın. Daha hızlı gidiyoruz. Yine ben bunu kapalı yaparsam biraz daha yavaş gideceğiz. Bakın görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın sıfırdan deneyelim. Bizi sıkacak bunlar. Buradan kaçmamız lazım. Birazcık yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde frame limit açık yapınca daha hızlı gideceğiz arkadaşlar. Daha hızlı bakın. Daha hızlı onlardan kaçabileceğim. Bu şekilde de gösterebiliriz. Yani söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım işinize yarayacak bilgilerdir bunlar. Zaten e, yayın falan yapıyorsunuz eğer. Daha hızlı böyle turnuvaları bitirme taktiği de olabilir. Bu görevde bu kadardı. Bunu yaptık arkadaşlar. Bu görev aslında kolay. Frame limiti açık yaparsınız eğer. Görevimiz de burada bitiyor diyoruz ve videomuzu arkadaşlar burada da bitiriyoruz. Baştan sona izleyen herkese teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman kendinize bakın. Bir sonraki Vice City görevlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.